Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Umut Berk. Arkadaşlar bugün Happy Wheels çekiyoruz. 5-6. kez. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Arkadaşlar çok güzel bir şeymiş. Ben bunu istiyorum. Ama bundan sonra. Hepsini at. Hepsini at. Hı. Hı. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar şu bitince müthiş bir şey olacak. Bunları atayım. Bunlar güzel değil. Hangi Pony? Evet.
Kapılır elleri kururum.
Bam. Tamam. Ben RPG istiyorum. RPG. Bam. Pistol. Aha arkadaşlar bu çok güzel. Bam. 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 Hehe. Oha. Arkadaşlar resmen beni çekti. Nasıl basabiliyoruz? Ehe. Ehe. Arkadaşlar sonra işte şunu merak ettim. Şu muydu? Dur. Şöyle atalım bunları. Sıfır kılıç kullanacağım hep. Bana saplanma. Arkadaşlar çok merak ettiğim için kılıçları kullanıyorum. Şunu çok merak ettim. Bu muydu? Aynen. Hepsini atma. Dur şunu al. Bir tanesini al. Fırlat. Aha. Şu çok güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Şuna bakın. Anam boşa gitti. RPG ver.
Bam. Hepsine bas. Pistol ver. Bitti. Oha. Bitti dedim. Oha, robot. Öldü. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Hepsi öldü. You shake me down, bang bang. One. Bim. Galiba adam şey yapacağız. Aynen. Hangisi olsun? Sarı saçlı olsun. Bu. Bu. Pikachu yapalım bu adamı. Kız mı erkek mi? Kız yapalım. Değil mi? Sarışın bir kız. Gözleri nasıl olsun? Şu. Bu ne? Burnu. Burnu normal olsun. Aynen. Normal olsun. Şu olsun. Hiç bıyıkları olmasın. Kızın hiç bıyıkları olur mu? Gözlüğü şey olsun. Ne yapacağımı siz biliyorsunuz. Hayır! Arkadaşlar son bir kere daha deneyeceğim. Allah'ım kolum koptu. Ne kadar saçma. Yine aynısını yapacağım. Merak ettim o yüzden. Böyle, böyle yapmıştık arkadaşlar. Burnu normal olsun demiştik. Böyle yapmıştık. Ağzını şu yapmıştık.
Bıyıklar olmasın demiştik. Tarafına basmıştık. Gözün şu en sondaki yapmıştık. 5 saniye bekle dedi. Ben geri geri gidip düşmüştüm. Nerede ki? Ha. Güzel olmuş. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Bence güzel. Bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Şu dombili. Dombili olsun. Dombili olmaz olmaz. Puça! Aha. Dombili kafasına taş attı. Onun kafasına da onu geçirdi. O da onu vurdu. O da onu vurdu. Çiş. O da ona şişe attı ve yaktı. Of, molotof atmış. O da ona kafasına geçirdi. O da el bombası attı. O da of sniper'la vurdu. Onu da o taradı arabayla. Onu da kızı vurdu. O kızın da o diyor. Buna mı basacağız? Heh. Onu düşürdü. O da onu fırlattı. Bam diye. O da onu vurdu. Ha arkadaşlar şu hani hep kafasında şeyle dolaşan o adam. Aha. Aha arkadan da o okçu vurdu. Onu kazandı. Uf. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Çok beğendim. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın.